Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber 60 second oynuyoruz. Daha fazla 60 second videosu istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu sadece Ted ile bir şey geçireceğiz. Yani sadece Ted'i alacağız ve yanına eşyaları alacağız. Daha fazla bu tarz böyle challenge videoları istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ve yorum yazarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Böyle ara sıra 60 second videoları atacağım. FIFA 23 videoları da geliyor. Başka başka videolar da gelecek. Takipte kalın diyorum ve evet, sadece Ted olacak. Yani Dolores'i, Mary Jane'i ya da Timmy'yi hiçbir şekilde almayacağım. Evet, şurada hemen durduk, aldık bunları. Tamam, şu odada radyo var. Radyo önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunda radyo olmadan çoğu şey olmuyor. Böcek ilacı. Şuradan hemen bir tane yemek. Tamam, şuradan bir silah. Şuradan bir balta. Harita hemen şu odada. Boy Scout kitabı. Harita. Şuradan şöyle yemek yemek. Şuradan şöyle bir su da alalım. Aha, gaz maskesi. Koş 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 koş. Tamam, bence çok iyi topladık bu arada arkadaşlar. Bence bayağı iyi topladık. Bence iyiyiz. Bakalım, sadece Ted dedik. Ted'e göre şeyler aldık. Bu arada bunun sadece Dolores videosu Atanamayanlar kanalımızda var. Oraya da bakabilirsiniz. Buraya da videosunu çekeceğim ama ne zaman gelir onu bilemem. Çünkü böyle yaklaşık 10 günde bir falan video çekemediğim zamanlar hızlı video çekebileyim diye 60 second çekiyorum. Sizleri de videosuz bırakmamak için. Yani sonuçta kanal video çekerek büyüyecek. Başka türlü büyümeyecek. 60 second'da zaten öne çıkan bir video olduğu için güzel oluyor. Evet, bir tane mermimiz var. Bir tane de neydi şunun ismi? Mızıkamız var. Güzel. Tamam. Sadece Ted'leyiz zaten. Sıkıntı yok. Yemeğimiz var, suyumuz var. Her şeyimiz var. Günlerimiz hızlı hızlı geçecek. Tamam, Ted delirdi yani normal olarak. Adam zaten tek başına.
Ne diyor? Bir tamam. Abi hiçbir şey kullanma. Ted hasta olursa olsun. Sonuçta şeyimiz var. Tamam, 3. gündeyiz. Bence Ted'i bir dışarıya gönderelim. Yoksa daha değil mi? Yok, daha değil ya. Mantıken çünkü baktığımız zaman her şeyimiz var. Bu günleri böyle hızlı hızlı geçeriz. <clears throat> Böyle bir şeyler lazım olduğu zaman çıkarız. Çünkü silahımız var. Baltamız var. Maskemiz var. Her şeyimiz tam böyle. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Bir tane su verelim. Tamam, bu esnada gizli kaşif ettik. Silahla bir bakalım. Herhangi bir şeyimiz kırıldığı an dışarıya çıkacağız. Evet, ne diyor? 2 tane su bulmuşuz. Çok iyi bu arada. Çok çok iyi. 2 tane su öyle kolay bulunan bir şey değil arkadaşlar. Bir nükleer çağını şaşırtıcı. Tamam. Hayır. Hiç gerek yok kapıyı şeye tehlike etmeye canımızı. Tamam. Nevada yolculuğu. Aslında o tarz bir yolculuğa gidebiliriz. Çünkü zaten Ted tek başına olduğu için yemeğimiz de var. Yeteri kadar. Evet, buraları böyle hızlı hızlı geçiyoruz ki hızlı hızlı halledelim. Bu ses neydi? 4 nala giden at mı? Hızla kapıya gittik. Tamam. Verelim haritamızı. Haritayı geri verecekler. Evet, iskambil kağıdı verdiler. Gerçekten her şeyimiz var ya. Bugün kahvaltı servisi haritamız duvardan aşağı kayınca. Tamam. Bakalım, evet, şu harita düşmüş. Onun arkasında bir şey varmış. Orada ne var diye bakalım. Evet, yemek bulduk. Bir tane. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Evet, ne diyor? Bizi bu korkunç durumdan kurtarabilecek birisi varsa o da devletimizdir. Tamam. Aynen, devletten bir işaret bekleyelim. Radyo. Ve telefon çalıyor. Büyük bir ihtimal dışarıdaki telefon çalıyor.
İrtibat kurduk. Orada da bizi bir yerler tamam bizim için geliyor diyor. Abi dışarıya kim gidebilir? Tabii ki de Ted gidecek. Yani başka kim gidecek? Tamam, su kaybı yaşıyor. Ne diyor? Mermilerimiz eksik çalınmış olması imkanı yok. Evet, bulalım onları. <clears throat> Mermilerimiz önemli arkadaşlar. Evet, bulduk. Bulduk, mermi şarjörünün üzerine bir konserve konmuş. Tamam. Açlıktan ölmek üzere diyor. Evet, biraz radyo sohbetini dinleyelim. Bir yayına bağlanmayı ve Paris'e sunu oldukça enerji dolu ve canlı spiker dinleyecek kadar etmeyi başardık. Tamam. Bir nükleer sığınakta oturmayı duymayı beklediğimiz şu an şey trompet sesi mi? Alalım mı onları içeriye? Hadi alalım ya. Trompet ilk kez gördüm çünkü. İnşallah bizi soyup gitmezler. Yok da bir şeyimizi aldılar. <clears throat> Allah sizi kahretmesin. Evet, bavulumuzda el fenerimiz gitti. Yani almak hataydı. Yanlış yaptık. Evet, dışarıda bir tane hayvan bize bakıyormuş. İnşallah şimdi silahımız da kırılmamıştır. Yok, kırılmamış, tamam. <clears throat> Tamam. Su kaybı yaşıyor diyor, verelim. Abi dışarıya Ted gidecek. Maskeyle gitsin. Hadi bakalım. 15. günde gittik. 20. 17'de gitmişiz. 22 gibi dönmesini bekliyorum. Evet, geri döndü Ted. Bravo oğlum. Çok iyisin. Bir tane tamam şeyle geri dönmüş. İki tane yemek, iki tane su bulmuş. Çok iyisin. Bir tane de lamba bulmuş. El feneri pardon, lamba diyorum. Bence çok iyi. Şu anlık Ted'den başka bir şey isteyemeyiz zaten. Yemek su verelim Ted'e.
Tamam. Bir şey olacakmış. Maskeyle dışarıya çıkıp bir bakacağız ona. Ha siktir ya, maske yırtıldı. Maske koptu. Kaynakları almaya gittik ve gaz maskemiz biraz hasar gördü diyor. Ama iki tane yemek, iki tane de su bulmuşuz. Şöyle Ted'in şeyini yapalım. İyileştirelim. Şunu duydun mu? Sanki bir hayvan sürüsü tam üstümüzde. Eskiden güzel bahçemiz olduğu yerde tepiniyormuş gibi sesler geliyor. Bakalım. Valla bugün hiç karşıma çıkmayan şeyler çıkmaya başladı. Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Velok ne? Velokiripator sürüsü mü? O nasıl bir hayvan lan? Ya yalan ya. Ya ne güzel var ya. Bütün eşyalarımız vardı. Biz niye şimdi öyle bir şey giriştik ki harbiden? Baksana şuraya. 9 tane konservemiz, 8,5 su, ilk yardım kitimiz. Her şeyimiz vardı ya. Vallahi kaçardık. Evet arkadaşlar, başarısız olduk. Son verdiğimiz o karardan dolayı başarısız olduk. Yapacak bir şey yok. Öldük. Bakalım verdiğimiz kararlar neymiş. 24 gün hayatta kalmışız. 1,5 su, bir tane çorba tüketmişiz. Hiç sığınak savunmadık zaten. Bir tane keşfe gitmişiz. Bir de bir yapmışız. 5 tane eşya getirmiş. 2 tane hayır, pardon, bir tane hayır, 2 tane evet karar vermişiz. O iki evet kararında hayır versek şu an yani her şeyimiz daha güzel olacaktı. Her neyse, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.